Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, 6 Şubat depremlerinin yıl dönümüne günler kala Kahramanmaraş'ta partisinin grup toplantısını gerçekleştirdi.
Kahramanmaraş açısından tarihinde bir ilki yaşıyoruz ve Cumhuriyet Halk Partisi grup toplantımızı Kahramanmaraş'ta yapıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Millet çadır beklerken Kızılay'a çadır sattıran bunlar. Millet enkaz altında yardım beklerken cep telefonunda %2 şarj kalmış. Depremzedenin o telefona IBAN yollayıp para isteyen bunlar, orduyu içeride tutan bunlar, verdiği sözleri tutamayan bunlar, çıkmış bir de pişkin pişkin verdiğimiz bütün sözleri tutmanın mutluluğundayız. Asrın felaketini atlattık. Asrın felaketi, evet Allah bir daha göstermesin ama asrın ihmali, asrın beceriksizliği ve asrın pişkinliğiyle karşı karşıya. Şu anda daha 270 bin kişi konteynerlarda yaşıyor. Osmaniye'de gittim, Gaziantep'te gittim. Her şehirde konteynerde yaşayan toplam 270 bin kişi var. Kiracılara ev yok, kiracıda para yok, eve girmeye imkan yok. Geliyor konteynerdaki elektriğini kesiyor, çık artık. Nasıl çıkacağım kiraya diyor. Nasıl çıkacağım kiraya? Depremden önce nasıl oturuyorsan otur diyor. Bakan kurum milletvekillerimizin gözüne bakarak mecliste, komisyonda o kadar çok ev yaptık ki diyor. Şu anda deprem bölgesinde 5.000 liraya kiralık konut var kiracılar için diyor. Dün Osmaniye'de sordum, en ucuzu 15, ortalama 20. Gaziantep'te sordum, en ucuzu 16-17, ortalama 20-22. Kahramanmaraş'ta soruyorum, 5.000 liraya kiralık ev var mı? 10.000 liraya var mı? 15.000 liraya var mı? Bugün itibariyle Maraş'ta 112.414 konut sözü verilmiş, teslim edilen 73.956. İnsanlar anahtarı alıyorlar, hazır değil. Hazır diyorlar, hepiniz biliyorsunuz. En az 100 bin lira ama çoğunlukla 300 bin lira ilave masraf edilmeden evin içine geçilemiyor. Evin çatısı akmasa borusu akıyor, borusu akmasa camı akıyor. Parkesi kabarmış, boyası kabarmış. Doğru mu? Türk Ceza Kanunu 158 ve 209'a göre açığa imza attırdıkları için yargılanması gereken bir ikili var. Bu yaptıkları işi sivil hayatta yapsalar tefecilikten yargılanırlar. Boş senede imzayı tefeci attırır, başkası attırmaz. Türk Ceza Kanunu bir kişiye verilen bir para, hizmet ya da mülk karşılığında boş senede imza attırmayı ağır bir şekilde cezalandırıyor. Oysa bugün Depremzedeye mesaj atıyorlar, telefon açıyorlar. Evin bitti gel al diyorlar. Evin anahtarını gösteriyorlar. Elini uzatıyorsun, bir dakika diyor. Burada bir boş senet var, burada da bir sözleşme var. Bu konut karşılığında nokta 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 lira boşluk ödeyeceğimi, nokta nokta da faiz ödeyeceğimi. Buradan Erdoğan'a sesleniyorum. TOKİ konutları, rezerv alana yapılan konutlar, iş yerlerinden ne kadar ücret alınacağını ve bunların hiçbirinden faiz, TÜFE ve memur maaş artışı dahil hiçbir fark alınmayacağını açıkla. Bunu açıkla, benim ana muhalefet olarak, senin de iktidar partisi olarak şu 3. yılda millete bir hizmetimiz olmuş olsun. Bir katkımız olmuş olsun.